Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden Assoluto Racing'deyiz. Assoluto Racing'de bugün M5'i dip basacağız. Şöyle güzel bir drift videosu yapacağız ya. Aynen öyle. Şöyle güzel bir drift videosu yapacağız. Dip bastıktan sonra Assoluto Racing'de. Bakalım nasıl olacak. İlk önce aracımızı dip basmak için Customize kısmına giriyoruz dostlar. Fakat oyunun sesi gitti. Oyundan mı atacak lan bizi? Neyse bakalım. Heh, geri geldi, tamam. Şimdi bakın burada stance kısmı var. Buraya giriyoruz. Geometri diyoruz. <clears throat> Şimdi spring size. Bunu <laughs> bir İzmir işi yapalım mı? <laughs> Çok fazla linç yeriz İzmir işi yaparsak. Zaten şakasını diyorum. Öyle bir şey yapmayız da. Arkası çok basılıyor ya. Arkayı bu kadar basmayalım. Arkası bu şekil kalsın. Ön tarafı... Aha. Evet, ön tarafa şu an offset veremiyoruz. Çok bastığımız için. Ama arka tarafa verebiliriz. Arka tarafa bir tık verelim. Tamam. Bir de arka tarafı bir... Vay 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 vay. Bu video biraz keko spek olacak dostlar, haberiniz olsun. <laughs> Bir ne yapsak? Full bassak, şey yapsak mı ya? Fulllesek mi kamberi hani? Sırf video için. Bunu sonradan değiştirebiliyoruz diye düşünüyorum. Ne diyorsunuz? Şöyle bir şey düşünüyorum şimdi. Şunu full dışarıya verelim. Yok, full dışarıya olmuyor. <laughs> Biraz garip bir yapmış yapacağız bu video. Ha. Ön taraftaki kamberi sıfırlayalım ama. Aynen. Tam böyle şey spek. <laughs> Hadi bu video böyle olsun dostlar. Bu şekilde kullanalım bakalım. Arkayı dip basarsak. Oo. Yok. Çok basmayalım arkayı. Şöyle bak, bir görüntü görüyor musunuz? <laughs> Burası çok güzel olmuş. Arabanın böyle arkasını böyle şey yaptırabiliyorsunuz. Air mantığında. Yok baba. Şunu bir tık şöyle bir idealini bir dışarı çıkaracağız. Aynen. Tamam, bu şekilde bir gidelim bakalım. Nasıl yanlayacak, nasıl tepki verecek ben de hiç denemedim. Sizlerle birlikte deneyeceğim bilerek. Buradan çıkalım. Bunları geçen videoda normalde yapacaktım ama videoda unutmuşum yapmayı. Ondan dedim şimdi bu şekilde bir ikinci bölüm tarzında çekelim modifiyesi için. Performansını yaptık. Rimslerine bakacağız şimdi. Bunlar normal E60 jantı değil biliyorsunuz. Keşke olsaydı normali. Bir bakalım kaliteli bir şey var mı? Yani buna gidecek pek. Mesela yurt dışında şunları çok kullanıyorlar. E60 ama ben yakıştırmıyorum pek.
Ya buna gidecek pek bir şey yok burada açıkçası. Güzel, güzel gelmiyor yani göze. Bu ne lan, 106 jantı. Ne benziyor. Evet. Pek güzel bir jant yok açıkçası. Stok güzel. Paint. Body paint. Makineyi ne yapalım? Kırmızı yapalım mı ha? Biraz can alsın. Special colors var. Ha. Yok, kırmızı yapalım biz ya. Abi dur bir dakika. Benim mavim var mı? Yani tonu tam aynı değil de. Benim mavim olsaydı. E60'ta güzel bir mavi var. Ama bu pek yakalamıyor onu. Şunu yapacağım. Bu ne kadarmış? 3000. Bizim para tam yetiyor amcaoğlu, alalım. Güzel. Şimdi rim paint diyor. Rimleri paintlemeye gerek yok bence. Böyle kalsın. Lip paint. Ha. Bu yok. Buraları boyamaya gerek yok. Kaliper tamam bak. Kaliperleri kırmızı yapabiliriz. Aynen. Tamam. Şöyle güzel bir modifiye yaptık bence. Yani şimdi araba biraz garip duruyor. Ona bir şey demiyorum ama videoluk yaptım diyorum. Videoda sonra değiştireceğim ben de. Tepkilerini merak ettiğim için böyle yaptım aslında. Bir bakalım şimdi nasıl olacak. Race diyelim. Single player. Multiplayer'da siz de yazmışsınız yorumlara. Multiplayer'da sizlerle birlikte bir buluşma yapmak istiyorum. Haberiniz olsun. Yakın zamanda yapabiliriz. Şimdi nerede girelim? Yanlayacağız dedik. Yanlayabileceğimiz bir yer. Bence Airport'a mı girsek ya? Aa, Ebisu Drift School var. Deneyelim mi lan? Dur bir dakika. Ebisu Togi'ye var. Burayı biliyorum. Şey var mı? Ebisu Minami. Drift yok. Minami yok. Çok iyi. Test course. Bayağı güzel şeyler var ya. Biz şeyi seçelim ya. Normal. Docks mu Airport mu? Bence bir Airport yapalım. Bir Airport'a girelim. Airport'a hiç girmedik diye hatırlıyorum çünkü. Bizim makineye baksana yapmış. Zınk paket böyle. Muazzam duruyor. Bakalım şimdi. Evet. Bu ne? Minutes 5 minutes diyor. Kalsın. Bu neyse fark etmez, bu kalsın. Bunlar amcaoğlu böyle kalsın. Differential Acceleration'ı full kitle demişti bir arkadaş bir önceki videoda. Onu bir kitleyelim bakalım. Bunlar böyle kalsın. Kamber zaten şey, arabada şey olduğu için kamberle mamberle oynamayacağım. Arabanın sesini hatırlıyorsunuzdur. Arabanın sesi muazzam. Güzel yapmışlar oyunda. Yani mobil olmasına rağmen.
Oğlum. Araba var ya. Vites atmayacak bu amcaoğlu. Vites atmıyor. Şeyi diferansiyeli kilitledi ki o yüzden böyle oldu. <laughs> Arkadaş bize kilitle dedi de yani. Şey yani böyle hani. Şu an araba zaten sarmaktan gidemiyor. Vites bile atamıyor. Şuna bak. Tabi bayağı iyi anlıyor. Orada bir sıkıntı yok ama vites atsa iyi olacak yani. Onu biz ayarlayalım ya. Controls. Yok bu değil. Config de miydi? Heh. Manuel. Aynen. Arabaya bakar mısın? İkinci viteste nasıl sarıyor bak. Bir burnout. Size bir burnout vereyim amcaoğulları. Görüyorsunuz yani makineyi. Ya abi şunun güzelliğine bakar mısın ya? Dur. Araba fena açarak gidiyor şu an. Diferansiyelini kilitledik o yüzden. Bakar mısın? Şu an bildiğin drift makinesi zaten bu. Gir piste yani, drift pistine her türlü yapar bir şeyler. Girelim mi hatta ya? Ebus'e bir girsek mi? Çok açığa geldik, çok açığa geldik. <laughs> Ulan dur. Heh. Böyle biraz fazla abartı oluyor ama. %50 falan yaparsan daha tatlı olur. Bak şimdi çıkalım tamam mı? %50 diferansiyel kilidi yapalım. O şekilde bir Ebisu'ya girelim. Ebisu Togi aynen. Buraya girelim. Burası zaten Assetto'da da var. Burada diferansiyeli %50 kilitleyelim. O şekilde girelim. Var ya içinden geçeriz bak. O kadar eminim yani. Bakacağız şimdi. Bak. 2 laps değil 3 laps yapalım. Diferansiyeli %50 kilitleyelim tamam mı? 51 oldu neyse boş ver. Var ya bak şimdi içinden geçeceğiz pistin, hazır olun. Makine çok kuvvetli ya. Şu an tam drift paket zaten. Aa. Bir dakika ya. Aynı yol mu şu an? <laughs> İçinden geçeceğiz deyip de vurduk ya. Bir konsantre olayım dostlar.
Hadi amcaoğlu ha. Hop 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 dur. Allah. İşte burada bak. Mobilde nasıl bir sıkıntı var biliyor musunuz? Ne kadar hızlandığınızı anlayamıyorsunuz. Onu hissedemiyorsunuz. Ondan dolayı patlıyorsunuz. Gerçeğinde hızlı gittiğinizi anlıyorsunuz yani. Bak yine anlayamıyoruz işte. Öyle bir sıkıntısı var yani mobilin. Yok yok, Assetto'daki gibi gidilmiyor kanka. Ben hani dedim araba bayağı iyi şey de gidilmiyor yani. Dur bakayım. Biraz oynasam, biraz alışsam giderim belki ama %50'de bile çok soruyor yani. Şu an taptı geçtik orayı. Pist küçükmüş bu arada. Kolay ezberlenir yani, sıkıntı yok onda. Araba ne soruyor be kardeş? Bu ne be? Bir ufak bir oyun kastı. Hala bir kasıyor ama niye kasıyor anlamadım. Telefonda bir tık ısınmış. Allah. Çok sarıyor be amcaoğlu ya. %50 kilitte bile çok sarıyor. Dön amcaoğlu dön. Dön. Yok amca. Lan kaldı mı? Vallahi kaldı. Dön, dön be artık. Kurtar, lastikler de gitti biliyor musun? Onu hissettiriyor. Bu burnout için çok güzel de yine kaldık galiba. Yok amcaoğlu yok, bu böyle olmuyor kanka. Neyse, videoyu isterseniz burada bitirelim dostlar. Dediğim gibi hani bu nasıl söyleyeyim size, o hızı hissedemiyorsunuz burada. Öyle bir sıkıntısı var yani. Hızı hissetseniz bir tık daha iyi olacak ama işte hissedemiyorsunuz. <laughs> Yine kaldık yani. Pek istediğim gibi oynayamadım açıkçası. Daha iyi oynayacağımı düşünmüştüm bu diferansiyel olayından sonra fakat olmadı. <laughs> Bir direksiyon bağlamayı deneyeceğim. Bir arkadaş yorumlara yazmış nasıl bağlayacağımızı. Orada belki bir şeyler yapabiliriz. O zaman yapabileceğimizi düşünüyorum. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.